Dedeye ne söylememi istedin? Hadi söyle şimdi.
Dede gitmesin, benimle oynasın.
Ne?
Dede gitmesin, benimle oynasın.
Ama bir bana bak. Tekrar söyle.
Dede gitmesin şu anda, ne benimle oynasın.
Seninle mi oynasın?
Evet.
E, oynuyor ya.
Hayır, oynamadı.
Ne yapmadı?
Oynamadı gitti ya.
Sen niye peki bu kadar üzüldün? Bak bir bana. Bana bir bak. Ama bana bakmazsan olmaz ki. Bak dedeyi aradım, söyledim. Hadi ağlama, dön bana. Bak bir bana. Bir bak anneciğim. Şimdi bak dedeyle babaanneye göndereceğim. Bay bay yap onlara. Hadi söyle dedeciğim. Bir dahaki geldiğinde benimle oyna de. Hadi. Hadi ama kalkmazsan bak olmaz. Gelmezler bir daha. Öpücük ver. Hadi ver. İyi geceler de. Dede gelince seninle oynayacak, tamam mı? Hı?